Merhabalar, Ticaret Bakanlığı'nın sosyal medyada yayınlanan ilanlarla ilgili bir açıklaması vardı. Bunun detaylarını değerli dostum Avukat Mürsel Yiğit'ten dinleyelim. Evet Mürsel, sendeyiz.
Merhabalar. Ticaret Bakanlığı'nın sosyal medya üzerinden yayınlamış olduğu yeni duyuruya göre Meta sistemi üzerinden, yani Instagram, Facebook gibi sosyal medya bileşenleri üzerinden emlak danışmanlığının vermiş olduğu yönetmeliğe aykırı ilanlar için hesap kapatma ve idari para cezası işlemlerinin uygulandığına dair bir duyuru yayınlandı. Bu duyuru aslında şunu demek istiyordu. Emlak danışmanları elektronik ilan doğrulama sistemine uygun şekilde davranmazsa, müşterilerinden yetkilendirme sözleşmeleri almazlarsa ve ticaret müdürlüğünden yetki belgeleri yokken bu şekilde paylaşımda bulunurlarsa biz bunları tespit edip bununla ilgili gereken işlemleri yapacağız dendi. Burada emlak danışmanı şunu yapması gerekiyor. Pazarlamış oldukları her ilanla ilgili mutlaka ama mutlaka yetkilendirme sözleşmesi almaları gerekiyor. Kiralık ilanları ile ilgili eids doğrulaması şu aşamada yapılması gerekiyor. Bunlar yapıldığı sürece bunların paylaşılması herhangi bir sakınca yok. Ama yetkilendirme sözleşmesi olmayan, elektronik ilan doğrulaması kiralık ilan için yapılmamış ilanlarda hem idari para cezası hem de yetki belgesinin iptali gündeme gelebilir.